Merhaba arkadaşlar, hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Umarım bu videomu da önceki videolarım gibi beğenip like atarsınız. Sizler için ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden yepyeni kareler aktarmaktayım. Ünlü oyuncularımızın en şık fotoğraflarını, oğulları Karan'la olan fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum arkadaşlar. Bildiğimiz gibi ünlü oyuncuların iki erkek çocukları var. Karan gibi Kerem de büyümekte. Onlar çok mutlu ve güzel bir aile. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın.